Merhaba, ben Artex. Bu içerikte 4. Need for Speed Unbound ile karşınızdayım. En son Yes tarafından ihanete uğrayıp arabamız kaçırılmıştı. Ama ve lakin tekrar ayaklanmaya başarmıştık. Oradan devam edeceğiz bugün. Şöyle bir şey demek istiyorum. Aslında ben bu Unbound içeriğini iptal etmiştim. Oyunu sevmediğim için o en son attığım 3. içerik ise stok içerikti. Onu montajlayıp attım. Ondan sonra yani 3. içerikten sonra içerik yapmayacaktım Unbound'la ilgili ama ve lakin son bir şans daha vereyim dedim. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi çıkalım dışarı. Buna la. Neyse. Sonraki oturumu başlat. Yarış seçelim. Buluşma, motor şehri buluşması. 1500. Ödül 5250. Lakeshore şehri varoşlarının keskin <clears throat> bu az para veriyor, şey yok. 6000. Ananı avradını. Şuna gideyim ya, hem giriş parası yok bunun. Evet, garajdan çık. Nitro, patlama nitrosunu tetiklemek için A düğmesine dokun veya normal drift kullanmak için basılı tut. Tamam. Hadi gidelim.
Hey, Speedy!
Efendim.
Listen, I got some higher paying jobs if you're willing to get your hands dirty. Ooh, little extra cash wouldn't hurt. But Rydell doesn't know won't hurt him, right?
Because that worked out so well last time.
Hmm?
The garage got jacked, and now I'm trying to win my car back.
Doğru.
Any of this ring a bell?
Uh-huh. Ooh, don't forget my cut. I don't want to have to break your thumb.
Dur lan. Ha.
<laughs> JK, blood makes me squeamish.
Polis dur.
Well, I'm getting ramen and watching that new reality show where they put naked people on stage and make them sing for clothes.
Lan ne yaptım?
Season finale. <gasps> Maybe one of them will finally get socks.
Dur kardeşim dur. Polis peşim. Bir şey yapmadım ki memur bey.
<laughs> See ya!
Memur bey, bir şey yapmadım ben. Yoluma gidiyordum lan sadece. Allah Allah. Polis kafayı sıyırmış ya. Sus lan. Ha, şey diyor. NPC'ye.
Suspect is all up. Spotted that same driver, dispatch. Re-engaging. Suspect is driving a Nissan.
Calling all cars. We've just had some calls reporting that driver in Cyril Heights.
Ya araya girmedi araba. Oğlum bırakın peşimi ya. Allah Allah. Yardır. Bırakın peşimi. Allah Allah. Bir şey yapmadık be. Bir şey yapmadım durduk yere. Takıldılar peşime. Yardır.
I don't have eyes on that 2440 anymore.
Şöyle dön.
Suspect pulled a disappearing act on Rose Hill Drive.
Got a visual again on that street punk.
Ananın a...
Suspect is driving a Nissan.
Hay Nissan'ın
This is dispatch. That perp we're after was last spotted at Rose Hill Drive.
sus ya. <clears throat>
Shitty driver alert, team.
Isı seviyesi yükseldi lan.
All units, be advised we're turning up the heat on this driver.
Oğlum kaç polis var? Allah bin belanızı versin.
We're ready to call it a day here, Control.
Öf.
Suspect last seen entering Rose Hill Drive.
Açılın. Hadi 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 yardır.
This one keeps getting away from us.
Suspect.
Daha oyuna başlar başlamaz hemen. Şey. Olay. Ne peşimden geliyorlar. La bir düşün yakamdan be birader. Bir yakamdan düşün artık. Bırakın yakamı. Allah Allah. Ay polisine siz. Her yerden geliyorlar ama.
Mayor Stevenson, you've been in office for a while now.
Araba.
What are your plans for Lakeshore?
You know, now more than ever, we need to back the boys in blue as they protect us from those who treat Lakeshore like their own personal playground.
Kim konuşuyor lan? Telsiz konuşması bunlar. Ne? Arabanın anası bellendi.
From graffiti to street racing, these illicit Are tearing our once great city apart like wet tissue paper.
Hay anan.
If you want a cleaner, safer lakeshore, support my plans.
Ya polisler manyamış.
Exactly what we need. More cops who hate racers on the street.
Bu oyundaki polisler manyamış. <clears throat> Ne kadar kaldı Allah'ın bin belası. Daha çok var. Oraya ışınlanabiliyoruz mu? Oğlum bir yarışa gireceğim. Bir yarışa bir durun. Allah Allah. Bir durun. Bir yarış yaptırmadılar ya. Allah Allah. Oğlum ben her çıktığımda bunlarla uğraşacağım böyle bir şey yapmamama rağmen. Allah Allah. Rezilliğe bak, taş toprakta gidiyorum ya. Polise görünmeyeceğim diye. Allah'ım 10 dakikadır boşu boşuna dolanıyoruz. Arabanın da anası bellendi. Ne ya, yaklaştık sonunda. Hele şükür. Polis de arkamdan geliyor. Bas. <clears throat> Hele şükür. Gir. Hele şükür be. 10 dakikadır tamı tamına 10 dakikadır boşu boşuna geziniyoruz polis yüzünden. Etkinlik eminim geç. Kahve de bitmiş. Oynamayacağım bahis falan, bırak şimdi. Para kıt zaten. <clears throat> Devre yarışı turist tuzağı isimli yarış, hadi hayırlısı. Yağmurda o ne biçim jant lan. Harekete bak gerzek. Yürü. <clears throat> Ya başlıyor ne?
Don't get too up yourself.
Oğlum benim araba dandik kaldı. <clears throat> Aa da polisler dakika bir gol bir damladılar bile. Oğlum sonuncu. Lan ne dandik arabaymış bu da be ya. Güçsüz yani, dandik demeyelim de güçsüz. <clears throat> Oğlum ben 500 dolar bile alamayacağım bu yarıştan böyle giderse. Ah, gerizekalı.
Ain't about to let you get away with that. Great, now we got the cops to contend with?
Doğru. Doğru dedin onu. Çok doğru dedin.
Patrol is joining the others in pursuit of the suspect.
Son tur. <clears throat> Yürü. Lan 6. oldum, 50 dolar bile zor alacağım. Allah'a. Yetişmem lazım. Onlara. <clears throat> Hoppa.
Gotta stay on 'em.
Günlük mücadele tamamladı. 250 dolar, XP 500. Helal olsun, çok iyi.
Nothing wrong with losing to a better racer.
Ondan. Aa, dördüncü oldum la.
Okay, looks like I got some competition.
Vallahi. İyi iyi. Bir şeyler kazanacağız az buçuk. İyi, dördüncüyüm. O da şansa bala dördüncü oldum. Adamların ikisi de saçmaladı demin. O yüzden şansa mala dördüncü oldum dediğim gibi. Şu sakalı değiştireceğim. İyi. İyi, 1300'ü en azından 100 dolar kazanmadık. Tamam. 1,5 ısı seviyesi. Uğraştıracak mı benim polislerle? Yok. İyi. Şimdi garaja gidelim.
Hey, kid. How'd it go out there today?
İyi sayılır.
Not bad. Tess seems to be on it, so that's something.
Good to hear. Okay, listen, you know Jasmine is gonna do anything it takes to win, right?
Evet, biliyorum.
Yeah, I kind of got that feeling.
Okay, so Make sure the car's performing. You gotta pimp it. Don't scrimp it.
Heh.
Pimp it, don't scrimp it.
<laughs> Yeah. You know, improve the performance of the car and earn some money.
Şey ne?
Oh, no, I get it. I just hadn't really heard that before.
Good, right? I might stick it on a t-shirt. Anyway, see you back at the garage.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Whatever you say, Rydell.
Rydell. Rydell. Gir garaja. Evet, eminim. 6700 dolar. Gündüz oldu. 15 dakika.
So, Big Shot, you find anything out about Jasmine and her crew?
Ödüller jant.
Not much, but may I just say, thank you for calling me Big Shot. Mm.
<laughs> Don't push it.
Sounds like Jasmine's running with the crew from Cyril Heights. They keep everything pretty low-key. I just know they have big money, so we better be ready.
The Heights. Ha. Don't worry. The kid will be.
Yeni gelen beleş jant yapıştır. Arkaya da yapıştır. Ha, bu değil. Ha. Tamam. Güzel. Yakıştı lan jantlar. Harbi. Güzel oldu. Bir de egzoz bakacağım. Vermeyeceğim buna para şimdilik. Merkez Üniversitesi. Bölge adı. Artık girelim şu buluşmaya. Gir. Güzel.
Rakiplere bakalım. Boost, Chilton, Obi, Varo, Ross, Del Rey, Justica ve ben. Lan? Bu da mı var? Aa, bununla yarışalım. Nasıl olur? Bu araba nereden geldi lan? Neyse, özüm niye bağlı sorma demişler. Viraj kralı, köşe kapmaca. Viraj alma becerilerinizi test etmek için kıvrımlar ve dönüşlerle dolu bir yarış. Öne çıkmak için drift yapın veya yarış çizgisini takip edin. Tamam. Hayır, bahis oynamayacağım. Para zaten kısıtlı. Şu telefonu da sessize al. Lan ben diğer arabayı seçtim ya birader. Telefonu sessize aldım. Köşe kapmaca. Carbon. O ne biçim jant lan. Hadi bakalım. 3, 2, 1. Başla.
Hope you got the skills to keep up.
Ondan.
All right, now.
Ananın nikahı. Yeniden başlat. Hadi hadi gördük ha. Tamam hadi. Tamam tamam hadi.
See you in a bit.
Bas. Çık. Polis.
I'll let you off on that one.
Lan üçüncü oldum, çok iyi. Yardır. Yardır. Hoppa. Big Air.
I'll get more chances to win that money back.
Drop the beat. Yavaş lan öküz. Çıkın lan.
Çık birader, ikincilik benim. Çık. Çık ulan. Bak hala anasını avradını satayım.
I still think I'm gonna win.
Varu birinci. Ha durdururuz, bekle. Ya birader çık lan çık.
I hope I didn't scratch your car Hey, you are good with sir. Hey, stay back there, okay? Did you do that on purpose?
Ve 5. bitti. Çok güzel abi. Helal olsun. Tam gece artistlikleri hadi. 800 dolar mı? Allah bin belanı vermesin. 2400 XP. Ona eyvallahım da. Son bir kez tekrar deneyelim. Tam üçüncüyüz bu sefer. Allah bin bereket versin. Üçüncüyüz. Evet. Bitti. Tamam, artistlikleri geç. 1100 dolar para ödülü, 2700'de XP. Tamam, eyvallah, bu sefer kabulüm. Yarım bir, yarım ateş seviyesi. Şimdi eve gideyim de parayı bankaya yatırayım. Sonra içeriği de bitireyim. Sal bana, sal. Sal sal sal. Ne yuh.
This scumbag's trying to kill someone out here. Control patrollers joined the party. And we're ready to take this perp down. I need to get in front of this clown and try to slow him down. Oh, what a waste of damn time!
Zaman kaybıysa niye uğraşıyorsunuz birader? Allah Allah. Tamam, kaçtım sayılır.
That suspect just lost us at University Central.
Kaç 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 kaç, tamam.
Tamam, şimdi evi işaretle. Tamam. Hızlı seyahat var mı? Yok.
Hey, kid, I got a Lamborghini Aventador.
Ha.
Belongs to a buddy of mine, and he wants to see what this supercar's got.
Whoa, that's a sweet ride.
<clears throat>
Your buddy's not messing around. Send me the deets.
Done.
Gönder bakalım. Eyvallah. Önce eve gitmem lazım parayı yatırmam için bankaya.
Yo, Speedy, I've been doing some digging on Jasmine's crew.
Ha.
And what do you got?
They ain't big time, but they ain't small time either. We need to know who's putting up the cash for the Lakeshore Grand. But you should just focus on your game and let me worry about the rest.
Hı hı. Tabii.
You're listening to News Across the Lake on KRS-FM, the #1 station. Coming up, more from our exclusive interview with Mayor Stevenson. I want to assure the people of Lakeshore that their safety is my first priority. Now, I know the increased police presence is affecting the day-to-day in Lakeshore, but trust me, I hear you. We are in this together.
Some people think you're too focused on crime and not enough on the problems of everyday people.
I would say crime is a problem for everyday people, wouldn't you?
Just answer the question, Mayor.
Hı. Çık çık. Gir garaja. Evet, eminim. <clears throat> Gece oldu. Evet, bir şey diyorsunuz mu?
So I'm still unclear, okay?
İçeriği bitireceğim. Ha.
How's the kid gonna get the car back?
I'm hearing Yaz never backs down from a challenge. Apparently, she's pretty stubborn.
Probably why we got along.
Put her reputation on the line.
You know, whatever she does, remember, don't bring the heat down on the garage.
Hı.
I like to think of this plan as a fluid plan. As in,
Doğru.
It's real.
oh, now you're getting it?
Evet, daha bir şey konuşmuyorsanız içeriği bitiriyorum. Bu içerikten de bu kadar olsun. Şimdilik görüşürüz.